Herkese günaydın arkadaşlar. Sabah rutinlerimize bir süre ara verdik. Bunun farkındayım. Havalardaki değişimler bendeki bedensel değişimlere de sebebiyet veriyor bir yandan. Ama fark ettim ki bu sabah vaktim de var, enerjim de var. Öyleyse neden fascial release yapmayalım? Vücudumuzu gerdirip açmayalım. Şimdi ben bunu nasıl yapıyorum? Birlikte yapmak istedim sizlere. Bunu ben en son Türkiye'deyken yapmıştım. Şimdi tekrarlıyorum. 15 gündür yapmamışım. Sağ bacağımı sol bacağımın önüne atıyorum. Sağ kolumu sol omzuma, sol elimi sağ omzumun altına, bedenimi sağ tarafa çeviriyorum ve başımı da sol tarafa çeviriyorum. Dilimi de yanağıma yapıştırıyorum ve yanağımı ileriye itiyorum. Ve altı nefes alıyorum bu pozisyonda ve buramdaki pelvic lock'ımı da sıkıyorum, kapatıyorum yani. Cinsel organım, popom ve karnımı üçünü birden burada kilitliyorum ki vücudum burada dilimdeki baskıyla yanağıma tam kilitlensin olduğu yere. Ve 6 tane nefes alıyorum burnumdan, burnumdan alıp burnumdan veriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vücudumu yani şu anda buraya ben ne derler ona? Kalibre ettim. Kalibre ettim. Şimdi asıl yapmam gereken 3 tane kesik kesik ve derin nefesler alıp biraz daha kendimi çevirip tam rotasyon, kafamı bu tarafa, bedenimi bu tarafa, ayaklarım sabit. Ağızdan alıp ağızdan veriyorum nefesimi. Fark ederseniz omuzlarım yükseliyor ve ben aşağı çekiyorum. Boynumdaki gerginliği de arttırmak için. Nefesimi veriyorum yine. Biraz daha dönüyorum ve üçüncü. Döndürdüm. Verdikten sonra 3 kere de burnumdan alıyorum, ağzımdan veriyorum nefesi normal bir şekilde. Vücudunuzda kastığınız bir yer varsa bunu da fark etmeniz lazım ki burada serbest bırakın iyice. Rahatlasın yani, bu hareket senin normal duruşunu temsil etsin o anda. Sonra yavaşça merkeze geliyorum. Hızlı hareket etmemek önemli.
Ve tam tersine, tam tersi tarafa geçiyorum. Bedenim sola, başım sağa, dilim sağ yanağıma, yani dışarıda kalan yanağıma baskı yapacak şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dedikten sonra dilimi serbest bırakıyorum. Ve 3 tane kesik nefesle ciğerimi dolduruyorum. Biraz daha dönüyorum. Ve bırakıyorum. Bir daha. Dönüyorum ve bırakıyorum. Son kez. Ve vücudumu rahatlatmak için 3 kere burnumdan alacağım. 3 kere de ağzımdan vereceğim nefesi. 1, 2, 3. Tekrar merkezime geldim ve serbest bıraktım kendimi. Ve böyle bir check ediyorum şu anda, vücudumu check ediyorum. Aynısını tam tersine, opposite'ini yapacaksın. Yani sol ayağını üstüne alacaksın. Bu az önce böyleydi. Bunu böyle tam tersini yapacaksın. Aynı hareketleri bir daha yapacaksın. Bu bir şekil. Bunu her sabah veya her akşam yaptığın zaman vücudun böyle bir çamaşır sıkılır ya, böyle çamaşır sıkarsın ya. Islak çamaşır sıkarsın. Onda böyle bir genişleme veya bir şöyle bir silkelediğin zaman açtığında bir genişleme olur. Yani o makinede yıkanınca küçülen şey sen sıktıkça elinde böyle suyunu sıktıkça neyse artık o böyle bir genişlediğini hissedersin. Beden de aynı şekilde sen bu hareketi yaptıkça senin hem auran genişliyor, hem bedenin genişliyor. Yani genişliyor dediğim esniyor. İçinde daha rahat hareketler ediyorsun böyle. Esniyor. Olman gereken gibi. Esneklik çünkü bizim hayatımızda da esnek olmamız lazım. Yaşadığımız duygu durumunu da esnetiyor bu. Olaylara bakış açını da esnetiyor. Hayatı kavrayışını da esnetiyor.
Nefesini de düzenliyor. Hepsi birbiriyle bağlı. Ve ben sabah yapmamdaki tercihimin sebebi güne yataktan çıkarken telefonla o gündeme bağımlı bir şekilde başlamaktansa kendimi tamamıyla fresh bir bedenle, fresh bir zihinle, ruh beden bilinç ya, üçünü doyuruyorduk ya. Buna hazır şekilde güne başlıyorum. Niyetim şükürle oluyor. Nefesimde kalıyorum. Vücudumu da genişletmiş ve rahatlatmış oluyorum. O vücuttan böyle yorgun kalkıyorsun ya yataktan, böyle yorgun çıkmak istemiyorsun ya, şimdi havalar da zaten iyice buna müsait oldu. Bu enerjiyi tamamen pozitife çeviriyor. Yani içeride bulunan potansiyel enerjiyi, durağan potansiyel enerjiyi kinetiğe çeviriyorsun. Vücudun dinamik oluyor bu sefer. O yüzden böyle üşenmiyorsun bir şeye. Gün içerisinde ne yapman gerekiyorsa sevgi, kardeşlik ve ahenk içinde yapmaya gayret ediyorsun. O yüzden tavsiye ediyorum ben sadece. Kendimdeki yansıması bu. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Çok teşekkür ederim.